Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir alışveriş videosu çekmek istiyoruz. Biz şimdi Tesco'ya geldik. Nerede yazıyor? Ta şurada yazıyor. Ee, burası böyle toptancı bir market.
Şurada solda yazıyor.
İnci de yanımızda, böyle sakin. Zaten otoparkı bu olduğu için böyle iki üç araba var. Muhtemelen içerisi de sakindir. Şu an umarım sesim geliyordur.
Ya zaten e, burası sanayiye yakın bir yer olduğu için hafta içi daha çok yoğunluk yap- gösteriyor.
Çünkü şey, rüzgar var. Evet.
Hafta sonu da burada çoğunlukla her taraf kapalı olduğu için yani az insan var. E, biz de e, hani pazar günü olması te- yani şeyle burayı pazar günü gelelim diye düşündük yani aynen.
Sakin olduğu için gelelim diye düşündük. E, zaten çok da alacak bir şeyim yok.
Pazar günü geldik.
Böyle birkaç deterjanlı, yemeklik bir şeyler bakacağım. E, ben bu arada ilk defa geliyorum. Zeki normalde geliyor ama biz bu pandemi sürecinde hiç çıkmadığımız için e, ben şimdi ilk defa bir gezeceğim. Beraber gezmiş olacağız. O zaman alışverişe başlayalım.
Bundan önce yani zaten buraya gelmememizin sebebi başka bir mağaza vardı. Ee, orası kapandı. Ondan sonra bir de dedim ben yol üzerinde Tesco diye bir yer var. Oraya gidelim ve buraya geldik. Burası da nasıl söyleyeyim size? Ee, sanki şey e, metronun bir boy küçüğü gibi.
Biraz ses. Evet.
Yani e, şimdi zaten içeri girdiğimizde de gene çekeriz. E, bakarız. Videolarda siz de takip edersiniz.
O zaman alışverişe başlayalım. Aa, kırk dokuz kuruş. Ablam altmış kuruş almış pazardan.
Fotoğrafını çekip atacak mısın?
Ha?
Fotoğrafını çekip atma, atacak mısın? Ama belki kavanozların ağızları küçüktür. Bir şey vardır.
Yo, değil.
Orada adet fiyatı falan yazıyor mu? Bak adet yazar.
Aa.
Toptan yazar. Yazıyor mu?
Bu kaç milim olduğu nerede yazıyor ki?
Bilmiyorum aşkım.
Bir sorsana be.
Ben İnci ile gezeyim.
Ben şu daha ileriden şöyle başlayayım ya.
Kızım. Yağ bakacağım dediydin. Şurada teneke yağlar var bak.
Nerede?
Şurada ileride ben...
Bunun sütü daha güzel.
O Gözde.
Ha.
Bu Hip Organik'le. Organik bu ne bu? Bunun arasındaki fiyat farkı yüz lira fiyat farkı var arasında.
Hiç bilmiyorum ben ya. Hiç bilmiyorum ne olduğunu.
İkisi de aynı marka değil mi? Aynı marka.
Aynı marka değil.
Hip Organik yazıyor.
Muhtemelen bu yani içeriği değişiktir. Organik bebek sütü diyor. O da organik devam sütü diyor. Bu bebek sütü. Bilmiyorum. Yani mamalar hakkında çok bilgim yok ama fiyatlarını çekebilirsin.
Arasında yüz lira fark var.
Mesela Ese bak bunları da çekebilirsin. E-bebekte falan alanlar varsa fiyatları kaç paraysa böyle karşılaştırabilirler buradan.
Arkadaşlar, e, içecek çeşidi olarak çok fazla çeşit var. Ama burada tabii, e, alırken şöyle bir şeyler var. altı tane, on iki tane, yirmi dört tane, e, ve nakit ve kredi kartı olarak fiyat farklılıkları gösteriyor. E, tabii alım gücünüze göre, e, nakit ve kredi kartı veya adet olarak bunlardan faydalanabilirsiniz. Gözde. Gözde. Evet arkadaşlar, ya, e, arabayı yavaş yavaş doldurmaya başladı Gözde Hanım.
Ne oldu?
<laughs> Diyorum ki arabayı yavaş yavaş doldurmaya başladı.
Heh.
Nereye kadar böyle devam edeceğiz?
Fiyatlar güzel ya çoğu yerden. Şu makarnaya bakmadım ama güzel mesela.
Fiyatlarla ilgili ben şeyle ilgili çektim.
Şu mesela üç tanesi yedi lira.
üç tanesi yedi lira.
Evet. Orta boy.
Normalde ne kadar?
Bilmiyorum ama uygun yani bence. Öyle iyi. Ondan sonra mesela şu tane lavaşlarını kaç para dedim ben sana?
Bakkalda altı lira mı dedim ya da bilmiyorum.
Altı, altı buçuk lira falan oluyor.
dört lira mı ne burada?
Burada dört lira. Cipsler gene aynı. Çok değişmiyor ama.
Ama daha da avantajlı şeyken, e, ben baktım mesela hep adet istiyorlar.
Şeker mesela on yedi lira. Doğuş şeker.
altı adet olacak veya on iki adet olacak.
Ha, evet ama o da fazla.
Ama genellikle, e, fiyatlar uygun gibi. Mesela söke diyor bir un.
Söke dokuz lira.
Bak mesela sekiz on dokuza nasıl düşüyor?
Ama bilmiyorum kaç. Nasıl?
Söyler misin onu? Açıklar mısın?
sekiz tane alırsan sekiz otuz sekiz. Ama burada kart nakit nerede?
sekiz adet bak şimdi. Şöyle bak. En baştaki kredi kartı adet fiyatı.
He.
Ee, orada sekiz adet fiyatı. Ee, sekiz adet nakit fiyatı o da bak.
Bu da nakit alarak. Evet.
sekiz adet nakit fiyatı. Yani, e, yaklaşık bir buçuk lira fark ödüyor.
Biz ne ödeyeceğiz şu an?
Biz alırsak kredi kartıyla ödersek dokuz buçuk lira ödeyeceğiz.
Şu an.
Ama sekiz adet alırsak, e, bir de nakit ödersek sekiz yirmiye denk gelecek.
Evet. E biraz da nakit alışverişe şey yapıyor işte burası.
Hem nakit alışverişe teşvik ediyor hem de, e, adete teşvik ediyor.
Dur şuradan bir şeyler alacağım ben. Aynen.
Yani bir nevi, e, şey gibi, e, ne diyeyim, bakkallar buradan alabilir gibi.
Adetli çok normal.
Yani alışverişlerini.
Ha, burada pek.
Hani ne olur, bakkal sekiz yirmiye alır buradan, on liraya şeyde satar.
Aynen. Aynen aynen. Onlar için de aslında daha uygun da işte biz onu sekiz tane alsak ne yapacağız aslında?
Aynen.
Çok böyle ekstra hamur işi aslında alınır yani sekiz kilo un bir şey yapmaz ama.
Biz alışverişe devam ediyoruz. Gerekli, e, böyle gördüğümüz yerlerde, e, fiyat farklarını ortaya koyabiliriz.
İnci, inci.
Deterjan çeşidi olarak da herhalde hepsinden var burada. Omo, Ariel, Persil.
Evet, Gözde Hanım ve İnci'yi müziğe eşlik ederken yakalıyoruz.
Sen geçen Senso mu ne almışsın, o güzel değildi ama başka bir şey alalım.
Şey mi? Adam bana ne o Senso?
Şu havlu kağıdı. Tuvalet kağıdı değil.
Havlu kağıt mı? Adam söylemişti bana.
Hayır, tuvalet kağıdı ne almıştım?
Senso ya da bir de şey vardı.
Ha, tuvalet kağıdı Papya almıştım. Papya güzeldi.
Ha, Papya. Aynen Papya almıştım. Adam Selpak'la Papya arasında bir fark yok dedi bana.
Da şey havlu kağıt mı galiba?
İkisi de aynı ürün gibi dedi.
Lili nasıl acaba?
Havlu kağıdı kafama göre almış olabilirim.
Lili alalım mı? on sekiz doksan diyor.
Senso kaç para?
Senso'da on beş. Ama güzel.
E tamam.
Ama Lili çok kazandırır diyor.
Tamam al işte o zaman arasındaki farkı değerlendirirsin yani. Şimdi Senso'yu önermedi.
Bilmiyorum ki. Güzel değil.
Ha, Lili bu şey değil mi? Biz yazlığa giderken hani orada evet e, Lili bizim e, Dikili'ye giderken e, Aliağa'nın çıkışında orman arasında bir fabrika.
Ha, bizim yazda derken gıdalarla temas için uygundur diyor. Alalım ya. Hep trafik olan yer orası.
Hep trafik olan yer, evet, lambaların olduğu yer.
<laughs> O yüzden aklımızda kalmış.
Yani hep Lili'nin oraya geçtikten sonra trafik başlıyor Aliağa'ya girmeden. O yüzden aklımızda kaldı ve de e, bir tane ürünlerini aldık, bakalım inşallah iyi çıkar ve devamlı alırız.
Aa bak ne diyor? Lili marka ürünlerde kırk T L'lik alışverişe Lili Tombul çeşidi. Bak burada yanlarda şeyler yazıyormuş bak. Family otuz iki tuvalet kağıt çeşitlerinden otuz bir adet alınmaymış ama.
Pamela tuvalet kağıdı otuz ikili çeşitlerden otuz bir adet alıma üç adet bedelsiz verilecektir.
<laughs> O bizim için geçerliymiş.
Yani o işte diyorum ya, bakkallar alacak, kampanya yapacak fiyatlarında.
Ama şurada şey yazıyor. kırk bak üründen kırk liralık alışverişe Lili Tombul hangisi o?
Ne diyor? Bir daha söyle. Ha, Lili marka ürünlerden kırk T L'lik alışverişi Lili.
Ha.
Bu ne kadar?
on sekiz doksan.
Ha, kırk T L'ye yetişmemiz lazım.
Geçmiyor yine. üç tane. Ondan yapmışlardır onu. Kesin bak.
E, hem daha fazla satmak için
Hani?
yapmamışlardır. Altta var işte bak. Daha büyük bak, A B C yazıyor, bir şeyler yazıyor.
Nasıl? Hayır, bunda olsa mesela bir, bir boy daha büyüğü oluyordu da.
Yapmamışlar mı? Yan tarafta.
Onlar yok. Dur bakayım şu çift ne kadar? on üç lira şey. Bak onun fiyatları iyi. Cif'in.
Kaç para?
Power Shine. on üç lira. Normalde daha on yedi liraya falan oluyor.
Olabilir.
Ama şu an var, almayacağım. Bir tane yumuşatıcı. Aman şey. Domestos alayım.
Aa bak bunlar büyük ama senin istediğin markanın mı büyüğü yok?
Ha bak bu iyi işte.
Ha bak şurada arkadaki Domestos büyük var.
on iki altmış ha? Tamam bu işte değil mi?
E tamam o. O ne kadarmış?
üç kilosu ona on, on beş buçuk.
Bu arada İnci yemek yiyor.
O hemen çıkalım birden.
Tamam.
üç kilosu on beş buçuk. iki kilo yakın bu, bu daha iyi değil mi? Ama bu A B C'ymiş.
Tamam al.
Domestos değil ki. Niye gözükmüyor yani?
A C E yazıyor.
Şu alttaki yeşiller ne tekli Domestos'ta?
Şu iyi ya.
Ama A C E yazıyor onda galiba.
Aa, tam acı. <laughs> Acı.
Ya neyse işte A C diye okuyorum ben onu.
<laughs> Kıyamam yani.
Kıyamam diyor arkadaşlar. Sanki burada bizi aşağılıyormuş gibi bir şey hissettim yani. Yani kodlamak. Telefonda da bankayla konuşurken kodluyoruz yani. Adana, Paris, Samsun.
Adana Paris. <laughs>
Yani.
Birileri çok sinirleniyor. Haydi gidelim. Son. Ah yavaş. Hadi.
Evet arkadaşlar. Ee,
Ne kaldı? Bir dolaptan birkaç bir şey alalım.
bir soğuk dolaba gidiyoruz şu an.
Soğuk dolaba gidelim. Sonra hemen çıkalım.
Ee, ve ondan sonra da çıkıyoruz. Ee, en sonda sağda.
Nerede soğuk dolap?
Hem insan kalabalığı olarak fazla bir kalabalık yoktu. Ee, güzel oldu. Şu an soğuk dolaba geldik. Eksik olan hemen bizim ya. Ne kuzu? Sana ya mı?
Süt iki tane aldın değil mi? Yeter.
He?
Süt iki tane aldın yeter.
Aynen, süt iki tane aldık vardı. Soğuk dolapta da bayağı bir ürün var. Alacak mısın bir şey? Yalnız soğuk geliyor dolaptan, İnciyi biraz uzak tut.
Tamam da.
Hatta İnciyi buraya doğru getir bana ver. Ben böyle bak şuraya doğru.
Sen onunla burada, buraya gelin.
Arkadaşlar e, yanımıza poşet aldığımızı düşünmüştük.
Gelin buraya.
E, <laughs> Tesco'dan poşet almayalım dedik. E, şu an yanımıza da poşet almamışız.
Ama yanımıza da poşet almamışız.
E, <laughs> arabanın bagajına hepsini paketliyoruz. İnci Hanım da burada. Şu an değişik hareketler yapıyor.
Aşkıma bağlı değil.
Aşkım o bağlı değil diye yüzüncü söyleyişi.
Yanıma yolluk alayım.
Yanına yolluk al. Şöyle çekelim.
Sen yiyecek misin?
E, krokan aldın ya, almadın mı?
O sonunda alayım. Acıktım ya.
Hadi bakalım. E, Tesco alışverişimiz burada son buldu.
Eve gidince size ayrıntılı söyleyeceğim. Fotoğrafı da eve götüreyim de.
Tamam.
Söylerim sonra.
Hadi görüşürüz. Ha, Allah'a emanet ol Gözde Hanım.
E, yemek ne yapacağız?
He? Yemek. E, yemeğe bakacağız. E, yemekte inciyi yiyebiliriz bugün.
Şimdi eve geldik. Size şöyle uzaktan da olsa aldıklarımı göstereyim. Böyle iki tane buz torbası aldım. Bunları zaten biliyorsunuz böyle tavuk suları, et suları koymak için. Bundan iki paket aldım çünkü ben kullanıyorum. E, pet bardaklara koyuyorum. Her zaman pet bardak bulamıyor biliyorum evde. E, o yüzden böyle bunlardan aldım. En azından iki üç tane atmak iyi olur. Bir tane böyle damla çikolatalı kurabiye aldım. Fındık aldık. E, bir tane şöyle ballı mixten aldım. Bunun kakaolusu e, varmış. Sadesi yokmuş. Daha önce hiç denemedik. E, hep böyle aklımdaydı ama hep denk gelmiyordu açıkçası. Bir tane de bundan aldım. Şu baharatlı sarımsaklı soslardan aldım. Hatta bunların fiyatlarını bulursam söyleyeyim. Çünkü gerçekten uygundu fiyatları.
E, dört otuz sekiz kuruşmuş bunlar. Evet, normalde böyle altı liraya falan alıyoruz neredeyse. Bunun fiyatları gerçekten iyi. Ben de çok böyle tavuk kızarttığım için bunlardan almak istedim. İki tane aldım. Zaten evde de var. Yeterli olacak. Bu tavuk harcı da e, hemen söylüyorum. Ha, tavuk harcı da dört liraymış. E, bu da fiyatı gerçekten iyi. Normalde şok marketlerde unuttum şu an fiyatını ama e, dört lira bence iyi yani. Bundan bir tane aldım. Gene ihtiyaç olursa Zeki'ye söylerim. O gittiğinde alır. E, böyle kloroplast vardı. Bunu da hemen fiyatını söyleyeyim. altı otuz otuz sekizmiş. Yani şu üç tanesi altı lira. Gayet iyi bence yani. Orta boy zaten her şeyi oluyor. Pringles zaten on iki liraydı. Çoğu yerde aynı fiyat. Ee, bu şu pişirme kağıdı dört liraydı. Bundan bir tane aldım. Bir de böyle fındık kurakan almış. Bunun fiyatını bilmiyorum ama onu da söyleyeyim. Ee, hemen söylüyorum.
yetmiş iki falan yetmiş iki falan.
Kaç? Ama adet değil işte şey.
Adet fiyatı yazıyor aşkım. Bak şurada.
Ha, az kurakan.
Bak.
Hayır, burada elli lira.
Ha, paketi elli lira.
E, iki yetmiş adet fiyatı, e, elli lira da kutusuymuş. E, böyle Zeki aldı. Zaten çoğunda çocuklara dağıttık.
Bak bak.
Bir tane de söke un aldım. Bu zaten dokuz liraydı.
Gel içeri girelim.
Fiyatını söylemiştim. Böyle buradan böyle çok bir şey almadık. Ekstra da bir alışveriş yapmadık açıkçası. Çünkü şey, e, çok ihtiyacım yoktu. E, biraz böyle deterjan aldım. Onları da buraya sıraladım. E, hemen böyle söyleyeyim. E, yağ aldık. Yağ kırk dört liraymış ama indirimde değildi ama yine de ihtiyacım vardı. Yeme-, yarına yemek için. Çok az kalmıştı. Yağ aldık. E, de, şu Bingo Sensitive hangisi? Ha, yüzey temizleyici on üç liraymış. iki buçuk litresi. Bu zaten bayağı gidiyor bu Bingo. Ee, on üç lirada bence fiyatı iyi. Bir de kokusu çok güzel onun. Yani böyle tavsiye ederim, hiç kullanmadıysanız. Çok lezzetli bir kokusu var yani. Böyle ferah ferah yapıyor. Ee, bu Fairy de on bir liraydı. Ee, ben böyle bunun bir küçük boyunu yedi liraya falan alıyordum. on bir lirada bence burada ben çıkardım yalıyor diye çorapları.
İncin çorapları ha.
<laughs> Ee, bu Viking yüzey te-, şey, e, bu mutfak için bunu ben daha önce, e, banyo olanı aldım. Bir de çok amaç temizleyicisini aldım. Bir de bu mutfak için olanı almak istedim. Ocak falan silmek için, mutfak dolapları için. E, bu da yedi altmış, e, fiyatı. A yüz birlerde satılıyor sanırım. Daha büyük boyları var ama fiyatlarını bilmiyorum. Ben bu fiyata aldım. E, Cif de yedi yirmi beşti. Bu büyük boy cifte. Başka ne kaldı? Hemen bir de Ace var. Bunu zaten alırken gördünüz. Bu Ace'nin fiyatı da on üç lira. Bu da iyi. Bayağı da gider zaten bu. Ee, Ace de güzel. Domestos da güzel ama sanki Ace bir tık daha güzel. Yani ben Ace-, Ace'yi de kullanıyorum. Ace'den de memnunum. Böyle şey çiçek kokulusunu aldım. Bir de, e, Hemen toz şeker. Toz şeker de on beş liraymış. Kaç kilosu? üç kilosu on beş lira. Böyle alışverişimiz bu kadar. Toplamda da dört yüz yedi lira tuttu. Hepsi. E, nakit öde-, şey, kart ödedik. bir lira falan, bir lira kadar bir, e, fiyat farkı vardı. O size anlatmıştık zaten. E, kredi kartıyla şu kadar, e, normal fiyata bu kadar geliyor falan diye. Öyle, e, bu normal günlük bir alışverişimiz oldu ama sadece mağaza değişik. Böyle bu şekilde şimdi yemek, e, söyledik. O gelecek. Ben hemen şurada toparlanacakları toparlayayım. Tezgahımı sileyim. E, yemeğin yanına bir salata yapacağım hemen. E, sonra orada görüşürüz. Bugünlük akşam yemeğimiz böyle. Şu ballı mixi de getirdim. Şimdi tadına bakacağım yemekten sonra. Böyle dışarıdan söyledik. Dün hem tatlı hem yemek yapınca bugün hiçbir şey yapmamaya kendimce karar verdim. <laughs> Zeki de şu an başladı.
Bugün şirkette.
İnci de burada yeni aldığım oyuncakla oynuyor. Zaten, e, bu şu anda mama sandası kullanmadığımız için tabii kucağında artık onu yalayarak şu müthiş olan çorabıyla beraber.
Ülkemizde iki tane Anadolu e, mutfağın esprisinden yaptım.
Böyle artık.
Bunu herkes